Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizinle birlikte birkaç arkadaşımız yorumlarda yazmıştı çiftliğimi yorumlar mısın diye, onların çiftliklerini yorumlayacağım ve özellikle Hatice abla var burada. Onunla da çok selam, herkes tanıyordur diye düşünüyorum. Hatice ablanın çiftliğini yorumlayacağım. Aslında yorumlama değil, sadece bakmak istiyorum. Ee, şurada Grey'in bir hediyesi varmış. Önce bir onu alalım, sonra gidelim hemen. Çünkü ben bunu unuturum şimdi almazsam. E, hediyenin nerede olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Görmedim. Şurada o bu varmış. O zaten ayrı bir şeydi. O hediye değil sanırım. Hediye hem burada gördüm. Hemen bakıyorum. Buradan da kalas çıktı. Süper. Hemen tezgahında da neler varsa onları bir alalım ve gidelim. Şimdi şuradan Hatice abla var. Hatice YouTube canlı yayın diye bir hesap. Hatice Canlı diye bir hesap. Pardon. Aa, Hatice ablamız buradan bir şeyler satmış. Hemen böyle çiftliğine girdiğimizde böyle çok güzel, kalpli, çiçekli bir alan bizi karşılıyor. Güzel, sevgi dolu bir ev karşılıyor aslında baktığımızda. Seviyesi çok yüksek. Seviyesine diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Eleştirmek benim haddime değil. Sadece gördüğüm detayları böyle birlikte bakıyor olacağız. Aslında bu videoyu ben bir tane çektim ama e, fan sesi çok fazla gelmiş. Böyle onun için yeniden çekmeye karar verdim ve yeniden çekiyorum. Umarım e, bu videoda da ses sıkıntısı olmaz. Şöyle evine baktığımızda çatısı farklı ama evin kendisi böyle çiçekli de şey yapılmış. Çiçekli doğum günü partisiyle alakalı bir şeydi diye hatırlıyorum bunu. Onunla böyle yapmış. Morlu çiçekli olduğu için etrafı da mor çiçeklerle kaplı olduğu için kalbin içi böyle gayet güzel, uyumlu, çok tatlı bir ev olmuş. Arabasını da özel tasarlamış bir şey sanırım, bu da bir tarza ait diye tahmin ediyorum yani. Bir tarzı tamamlamış diye düşünüyorum. Bakalım hemen arabasına. Bakın buradan mavi tarz evini tamamlamış. Buradan e, konuk evi tarzını tamamlamış. Müthiş. Bunu da tamamlamış. Vay. Evet bakın bu gece yarısı tarzını tamamlamış en son. E, şu an aktif kullandığı arabası da bu şekilde zaten. Ben bunların e, şey yapıldığını bilmiyordum. Bunları böyle tamamladığımızda bize ödüller verildiğini bilmiyordum. Bununla ilgili bir video çektim aslında. Çok kısa bir video. Seslendirme de yapmadığım için paylaşmadım tabii ki ama e, bunu tamamladığımızda bir gün yine böyle bir videoda tamamlarız diye düşünüyorum. Bunu tamamladığımızda yaptığımız şeyin e, yani evin ev mi, araba mı veya işte pazar yeri mi, yani şu pazar e, alanı mı, buna göre şey veriyor, elmas hediyesi veriyor. Bunu daha önceki çok e, ilk başladığım videolarda sanırım bunu sormuştum ve bazı arkadaşlar verilmediğini söylemişlerdi. Ben de e, yapmamıştım ama bu sefer dedim bir pazar alanı mı, şu var ya pazar yeri, bunu denedim ve gerçekten e, kaç elmas verdi? Ya on elmas ya da on beş elmas verdi.
Böyle yani, e, bir tarzı tamamladığımızda üç ürününe birden sahip olduğumuzda yeniden bir şey veriyor. Şimdi buraya çiftliğimize biz geri dönelim. Öyle önemli olan bizim burası çiftlik. Bu makineler böyle yan yana dizilmiş, böyle görünüyor ya, bayılıyorum bu görüntüye. Gerçekten çok düzenli görünüyorlar ve çok da kullanışlı görünüyorlar. Hatice abla dün şey demişti, e, dün video çekeceğimi söylediğimde makinelerim aktif olsunlar, çalışıyor olsunlar böyle falan demişti. O çektiğim videoda makinelerin hepsi gerçekten çalışıyordu arkadaşlar. Hatice abla böyle, e, makineleri boş bırakan bir insan değil. <laughs> Onu belirteyim. Bakın görüyorsunuz, şunlar zaten uzun sürdüğü için hala çalışıyorlar. Böyle devam ettiğimizde bu tarafa geldiğimizde çiftliği komple zaten açmış. Karşı alanında bile açmaya başlamış. Açmış birçok yerini. Geriye böyle üç beş yeri kalmış tamamlanması gereken. Ben şurada mesela sadece şunu önerebilirim Hatice abla, tabii ki hani, e, önem verirsen fikirlerime. <laughs> Yani çok da bir şey demek istemiyorum ama, e, üç yüz kırk altıncı seviye yani. Benim seviyem şu an seksen altı. Bu seviyeler benim için hayal. <laughs> E, hedeflerimde birisi yani hani hedeflerim var tabii ki böyle öncelikle yüz, yüz elli, iki yüz gibi böyle ama üç yüz kırk altı böyle çok fazla geliyor gözüme. Umarım ben de kolay bir şekilde, hızlı bir şekilde bu seviyelere ulaşabilirim. Ben şurada şunu mesela görsem daha hoşuma giderdi. Böyle ağaçlarla çevrilmiş her tarafı çok güzel görünüyor ya. Şu meyve ağaçlarının da böyle aynı hizada düzenli duruyor olmasını, e, isterdim yani güzel görünürdü diye düşünüyorum. Burayı böyle yapmış. Bir de bu tarafta da var meyve ağaçlarının mesela. Burayı böyle bir düz yapmışsın aslında ama aralarında boşluk olmadığı için muhtemelen dekorasyon yaptığı için yer kalmamıştır. Onun için böyle sıkıştırmıştır diye düşünüyorum. Bunların aralarında şuradaki gibi böyle bir yol veya çit tarzı bir şey olsa çok daha böyle, em, keskin, böyle daha düzenli bir görüntü olacağı için daha hoş görünürdü diye düşünüyorum. Tabii ki senin, e, tercihin benim için daha önemli. Şöyle baktığımızda ay bu akvaryumdan üç tane olmuş. İnanmıyorum. Nasıl ya? Ya daha önceki etkinliklerde sanırım bunlar gelmiştir. Bunları almış. Bu da yeni gelen yerel panayırdan aldığı olabilir diye düşünüyorum. Çünkü bu iki tanesi sanırım vardı zaten çiftliğinde. Bu üçüncüsünü de almış ve buraya koymuş. Gerçekten çok tatlı. Bayılıyorum buna. Bu ağaçların ne ağacı olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Bu kadar ilerlemediğim için bilmiyorum. Ama ağaçlar falan gerçekten çok çeşit varmış yani. E, seviye ilerledikçe de çeşitlilik artıyor. Ve güzel oluyor bence. Ağaçlarda mesela özellikle şeftali ağacı nerede? Burada bir şeftali ağacı görebilirsem göstereceğim. Hemen buraya bakıyorum. Bakın bu şeftali ağacı. Şu olmuş hali, meyveleri görünen. Bu da mesela olmak üzere çiçekli hali. Çok güzel görünüyor mor çiçeklerle. Müthiş yani. Bayılıyorum o ağacın görüntüsüne. Hayvanlarını böyle düzenlemiş. Hepsini üçlü üçlü böyle düzenleyip aralarına, e, yem değirmenlerini koymuş. Aralarına da böyle mor çiçeklerle, mor çiçek kaktüse de benziyor bu sanırım. E, bunlarla böyle bir, e, düzenleme yapmış. Çok güzel duruyor gayet de. Burada bunlar var. Bunların nasıl bu kadar çok var? Ben bunları dün çe-, fark etmemiştim dünkü videoda. <laughs> <coughs> Ee, burada koyunlar böyle video mu çekiyor, bir şey yapıyor yani. Ee, çok güzel duruyor. Bu alanda da böyle yeni bir şeyler ekmiş Hatice ablamız. Ee, güzel görünüyor gerçekten. Şurada şunu merak ediyorum. Bak burada sincaplar var. Bunun şeyi nerede? Ee, burada kahveler var. Burada bu var. Ha bunlar. <laughs> Sincaplar burada, pardon. <laughs> Nerede diyorum ben de. Çünkü sincaplar görünmüyor. Sadece sincap evi var. Fark edemedim bir an nerede olduğunu. Burada bal özlerini koymuş. Arılar burada çalışıyorlar. Yeni toplamış sanırım ballarını. Aa, şeyi de burada. Arı evi. Çok güzel görünüyor. Buraya da böyle bir kalp şekline benzetmiş ablamız. Burada evcil hayvanları var. Çok fazlalar. Yani bunların hepsine birden nasıl bakıyorsun hiç anlamıyorum. Çok zor yani. Şeyi merak ediyorum. Şu mesela arılar burada ya. Bak şimdi buradan bal özü alacaklar, tamam mı? Buradan bu tarafa doğru böyle gidecekler. Böyle buradan buraya bal taşıyacaklar. Bu üretimi, yani bal topla peteği oluşumunu yavaşlatıyor mu acaba? Bunu merak ediyorum. Bunu hiç denemedim. Benimkiler zaten direkt yan yana oldukları için hiç böyle bir ayrımı fark edemedim. Yani oluyor mudur, olmuyor mudur? Çok emin değilim ama e, burada yani hani şimdi böyle ayrı koymuşsun ya, onun için özellikle burada görünce sormak istedim. Yani sincaplar şimdi hızlı hızlı buradan oraya yürüyüp gidebiliyorlardır ama arılar minik ve şey böyle bal taşırken böyle bir ağırlık taşıyormuş, yük taşıyormuş gibi oluyorlar falan. E, bilemedim bu acaba bal özü oluşumunu e, yavaşlatıyor mu ya da hızlandırıyor mudur, yakın olması fark ettiriyor mu? Bununla ilgili bilginiz varsa yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Çünkü buna dair hiçbir fikrim yok. Buraya da böyle şey koymuş, atlarla böyle bir alan yapmış. Bunlar da çok güzel duruyor. Hepsini farklı yöne çevirerek böyle ortak bir alan oluşturmuş. Ya şuna bayılıyorum ya. Bu yani sanırım taslaklarla birlikte yükseltilebilen şeylerle alakalı bir e, tasarım. Ne kadar güzel konuştum. E, mavi taslaklar var. Onları böyle e, hediye çeki veriyorsun, mavi taslak veriyorsun, altın yatırıyorsun ve yükseltiyorsun kademeli kademeli. Bu acaba onlardan bir ürün mü? Bunu çok merak ediyorum. Bunu bilen bana yazarsa çok sevinirim. Bende o ürünlerden var. O yükseltilebilir e, dekorasyonlardan var ama yükseltmedim. Bir tanesini yanlışlıkla e, altın yatırdım ve yükselttim ama sonrasında devam etmedim fark edince. Burada da var mesela bu. Bu da çok güzel duruyor. Böyle kuş kafesi falan var. Bu da sanki onlara çok benziyor. Yani o diğer bahsettiğim gibi yani böyle mavi taslak en son yatırılıp yükseltilen dekorasyonlarmış gibi görünüyor. E, bilgisi olan yazarsa sevinirim. Burada e, kodesi var. Bu sonradan gelmişti. Bunu ama hemen güzel dekore etmiş. Buraya yerleştirmiş. E, gayet de tatlı duruyor. Daha burayla ilgili söyleyebileceğim bence hiçbir şey yok. Ama kasaba alanına bakmak istiyorum. Kasaba alanını ben normalde hiç sevmediğim için kendi alanımda hiç geliştirmiyorum. Ay çok güzel. Bayılıyorum ya. Güzel olmuş gerçekten. Yani bir kasabanın bu kadar güzel gelebileceği gözüme hiç tahmin edemezdim yani. Kasaba şu an güzel gözüktü gözüme.
Buraya baktığımda ay çok güzel hayvanlar. Ya bunlar nedir böyle? Bu çok tatlı ya. Ya şu penguenlere bayıldım bayıldım. Çok güzel. Şu tatlılığa bakar mısınız? Ya şu büyüğü değil küçüğü. Ağacın arkasında kaldı ya. Görmek istiyorum seni, çık oradan. <laughs> Burada da var. Ya niye bu kadar üzüldün yavrum sen? Çok tatlısınız. Nereye gidiyorsun? Bu niye ailenin dışında kalmış? Bunlar aile değiller mi? Bu nasıl buraya yatabilmiş? Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi? <laughs> O reklamdaki gibi oldu. Ya nasıl ya? Ay kime selam verdin sen burada? Çok tatlısınız ya. Ya ben kasabayı hiç sevmiyorum ama sanırım bu penguenler için kasabadaki bulmaca parçalarına artık özen göstereceğim. Çünkü çok güzel gerçekten. Şuna bakar mısınız? Çok tatlı. Yani bu tarafın kışla alakalı bir yeri olduğunu biliyordum kasabanın ama penguen böyle şunlar gibi böyle soğukta yaşayan hayvanların olabileceğini düşünmemiştim. Ya bayıldım. Ama şunlar, bu ne hayvanı ya? Ya bu hayvan mors, gri yavru mors. Bu ne? Kahverengi mors. Gri mors. Yavru mors. Ama yok ya, çok çirkin. Çok kötü. Allah affetsin. <laughs> Beğenemedim. Bu ne? Kutup tilkisi. Ay yavrusu ne kadar tatlı. Bunlar da kutup tilkisi mi? Ne bunlar? Bakayım. Gül ya isimleri ne? Hayvanın ismi ne? Heh. Kutup tilkisi. Yavru beyaz kutup tilkisi diyor. Bu da sanırım öyle bir şey işte yani. Ama bu çok tatlıymış. Kahverengi kutup tilkisi. Ya bunun yanında şunların minikliğine bakar mısınız? Bu çok büyükmüş gerçekten. <laughs> Ben de bunlar var ama bu kadar büyük olduğunu fark etmemiştim. Çünkü hepsi büyük. Bunlar var. Bende şu zürafalar var. Bu zürafa da çok büyük zaten. Ee, onun için bunların bu kadar minik olabileceğini <laughs> tahmin etmemiştim. Çok tatlıymış bu ya. Burada zebralar var. Bunlar da çok sevimli. Bu ne? Çita. Aa, çok güzel. Ee, bunlar goril mi? Maymun mu? Ne diyoruz buna? Yani bunda iki türü var. Onun için bu hangisi bilemedim. Bunlar neymiş? Nesin sen? Mirket yavrusu. Sen ne yapıyorsun? Kahverengi mirket. Çok tatlı. <laughs> Sevimlilik yapıyor bir de. Ya ama siz çok başka bir şeysiniz. Ya bu aç olduğu için mi bu kadar üzgün? Niye böylesin sen? Çok üzüldüm şu an buna ya. Ya şu sevimli yürüyüşe bakar mısınız? Bak Allah aşkına. <laughs> Çok tatlı. Çok üzgün duruyor ama. Ya bu neyle besleniyor olabilir ki bir de? Hiç aklıma gelmiyor. Neyle? Yani mesela diğerlerine saman balyası üretiyoruz, veriyoruz falan. Bu neyle besleniyor olabilir?
Etçil mi acaba bunlar? Et türü, balık türü şeylerle mi besleniyorlar? Neyle besleniyorlar hiçbir fikrim yok. Ee, ya ama çok üzgün görünüyorsun sen, çok tatlısın. E şu yürüyüşe bakar mısınız? Allah aşkına paytak paytak. Çok tatlı. Ben buradan çıkamayacağım sanırım ya. <laughs> Bayıldım. Ya birazcık ilgilensene onunla. Çok üzgün görünüyor. Ya acaba bu iki çiti açsan bu bunlar buluşsalar mı? Bu mesela dışarıda kalmış, buna yazık değil mi? Bu da dışarıda kalmış. Mesela şu ikisini birleştirsem bunlar böyle bir aile olsalar. Ya şunları çıkart buradan. Bu deve kuşu olmasa burada. Sadece şunlar olsa. Ay çok güzeller ya. Ben penguen istiyorum ya. <laughs> Ya şu e, barınaktaki hiçbir hayvan olmasın ama penguenlerim olsun benim. Şu tatlılığa bakar mısınız? Sanırım ben buradan çıkamayacağım. Burada kaldım böyle. <laughs> E, burada zaten yorumlayabileceğim hiçbir şey yok. Hatice ablanın e, genel olarak çiftliğinde yorumlayabileceğim hiçbir şey yok. üç yüz kırk altıncı seviyede zaten yani. Benim diyebileceğim hiçbir şey yok yani. Ne haddime. Kendi seviyem şey seksen altı seviyeyle yani. Benim yorumlayabileceğim bir şey değil. Burada Hatice abla yine ürünü duruyor. Daha satılmamış. Şimdi buradan biz şimdi şu arkadaşımıza gitmemiz lazım. Hemen kağıttan bakıyorum. Ya bir arkadaşımız bu arkadaşımız. Yani yorumlarda I D'sini yazdı ve ekleştik ama bu çiftliğimi yorumla demiş miydi dememiş miydi çok emin değilim. Onun için şöyle sadece üstten böyle bir bakacağım. Eğer Sefanur, eğer çiftliğimi yorumlamanı istiyordum dersen şey yapacağım. Yani daha detaylı bakarım ama şöyle hızlıca bakacağım hemen. yüz yirmi ikinci seviyedesin zaten, benim yorumlayabileceğim bir şey değil. Çok güzel. Ay çok güzel olmuş. Buraları ne kadar düzenli yapmışsın. Bu da buraya böyle bir kalp yapmış. Burada inanmıyorum, bu saman balyaları dekorlarıyla böyle bir alan yapmış. Böyle araya şerit gibi bir şey. Su yolu koymuş bu evcil hayvanların yanına. Buraya şu akvaryum mesela böyle çok güzel dekor olmamış mı? Çok tatlı duruyor bence. Ben beğendim yani, güzel olmuş. Böyle e, güncel bir dekoru böyle çiftliğin girişinde hoş duruyor. Tarlaları böyle uzunlamasına yapmışsın. Çok ilginç duruyor. Bu biraz farklı görünüyor sanki ya. Yani şurayla bütün görünüyor evet ama burası oturma alanı. Bak bunda da var bu şeyden. Bu yükseltmeli mi acaba yoksa şu dekor sonradan gelen bir şey mi? Bunu merak ediyorum. Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Evin arkasını böyle ormanlık alan, alan gibi bir şey yapmış. Böyle Heyday yazısını buraya koymuş. Burada bir hamak var. Burada bir masa var. Burası çok keyifli olmuş gerçekten. Şurada bir salıncak. <clears throat> Burada yine kediler böyle bir şeyler yapıyorlar falan. Çok tatlı olmuş, çok güzel olmuş, çok beğendim. Bayağı da bir yeri açık, her yeri açık yani yüz yirmi ikinci seviye. Karşı alanını da açmış ve buraya ağaçlarını dizmiş falan böyle yani. Gerçekten tebrik ederim. yüz yirmi ikinci seviyede gerçekten çok iyi bir seviye yani. Benim şu an daha ilk hayalim, <laughs> ilk hedefim yüz. Şimdi bir arkadaş daha var. elli ikinci seviyeli bir hesap hemen bulmam lazım şuradan. Kağıda not aldım, oradan bakıyorum bir yandan. Onun için <laughs> arada bekledim. Ee, yoksa unuturum. Ya bir arkadaş daha vardı. Aa, sanırım şu kız Nisa yazan kişi de sanırım istiyordu ya. Önce şu Nisa'ya bakalım. Yani eğer çiftliğinizin yorumlanmasını istiyorsanız çiftliğim yorum, yorum, çiftlik yorumlama videosunun altında bunu belirtirseniz çok daha iyi olur. Çünkü diğer videoların altında bunları söylediğinizde e, içerik farklılaştığı için, içerik farklı olduğu için böyle bir karışıklık oluyor ve şey oluyor yani gözümden kaçmış olabilir diye düşünüyorum. Bu Nisa'dan sanki eminim ama yani sürekli bu da yazmıştı diye hatırlıyorum. Şu an hatırladım. Bunun kağıda not almamıştım mesela. Adını görünce hatırladım. Umarım sen de e, söylemişsindir diye doğru hatırlıyorumdur. Şöyle baktığımızda bu şey alanı böyle arsaların olduğu yer böyle düzensiz görünüyor. Yani farklı görünüyor. Bunları hepsini aynı hizada koysan, sonra bu şeyleri buralara koysan, bu etrafındaki çitleri sonra yerleştirsen, ağaçları sonra yerleştirsen sanırım daha güzel durur. Böyle bir farklı göründü yani gözüme. Şurada hayvanları ar- evin arkasına koymuşsun. Mandırayı da böyle koymuşsun. Gayet güzel. Hepsi yan yana. Buradan alıp direkt buradan mandırada peynir üretiyorsundur. Krema üretiyorsundur. Burada yem değirmenleri de yakınında olması çok iyi. Burada arılar, sincaplar hepsi böyle yan yana. Böyle şu dökümcüler de güzel duruyor. Kuyumcuyu da hemen yanına koymuş. Bence şu an bence bu hesabının e, düzenlemesi bitmemiş. Çünkü bak burası çok güzel. Çok muntazam görünüyor bunlar. Şu görüntüye bayılıyorum zaten. Makineleri tek tek böyle e, yarı çitlerle kapatmak çok güzel görünüyor. Böyle makineler sıralı böyle düzgün göründüğümü zaten e, çiftliği hani diyecek bir şey bulamıyorum yani. Gayet güzel görünüyor. Açması gereken yerleri var. Daha altmış beşinci seviyede olduğu için daha açarsın yani kolaylıkla. Buraları da bence düzenleyecektir daha. Bitmemiş halidir. Ben şimdi ona çiftlik yorumlayacağım falan demediğim için belki de böyle yakalanmış olabilir bana. Şimdi bu diğer dediğim arkadaşa geçmek istiyorum hemen. Güle güle kullan e, sen de Nisa'cığım çiftliğini. Hemen bulmam lazım. Adı e, tamam. Adı normal Heydeymiş. elli ikinci seviye. Umarım gözümden kaçırmam. elli iki şu.
Evet, bu arkadaşımız, hemen geldim. Şöyle hemen evine bakalım öncelikle. Evi bu. Doğum gününden önce verilen bir hediyeydi. Bu ücretsiz olarak herkese verildi. Ben bunu aldım. Sadece koleksiyonumda bulunsun diye aldım. Ee, kullanmadım ama. Şöyle bakalım bir şeyler satmış. Tarlasını gayet güzel, e, düzgün bir şekilde konumlandırmış. Etrafını da çitlerle kapatmış. Güzel görünüyor. Burada da böyle denizin, e, arkasına, denize arkana alıp oturmalık böyle bir keyifli alan yapmış. Bu da çok güzel duruyor. Bu akvaryumu almış. Yani demek ki yerel panayırı yapmış ve tamamlamış. Aktif bir oyuncu demek ki yani. Böyle hemen onu da alabilmiş. Buraya ağıl ve ambarı koymuş. Önlerine küçük bir çit çekmiş. Makinelerin önlerine de böyle minik minik çitlerle kapatmış. Yarım kapatma yapmış yani bu da. Hani herkesin böyle bir önceki mesela hesabın çiftliğinde şunları, bu çitleri önden böyle yarım e, ay şeklinde yapmıştı. Bu mesela arkasından yapmış. Farklı görünüyor bence. Aralarında boşluk var ama e, hani aralarındaki boş, boşluğu böyle değerlendirmiş. Böyle belirlemiş. Bu da farklı görünüyor ama güzel yani. Kötü görünmüyor kesinlikle. Burada hayvanları var. Hayvanların etrafına da beyaz çit koymuş. Hayvanların zaten kendilerine ait bir çerçeve gibi şeklinde böyle bir şeyleri var yani, çitleri. Beyaz çitle de böyle çok e, farklı görünmüş yani, kötü görünmüyor. Ama burada bir eksiklik var. Bir şey var burada ama ne var? Bir şey var ama ne? <laughs> Ee, burada bir eksiklik var gibi hissediyorum. Aa, koyunu eksik. Şurada diyorum ki burada bir boşluk var. Bu alanda bir tane daha koyun olması gerekmiyor mu normalde? bir, iki, normalde üç olması gerekiyor. İnekler üç tane, domuzlar, tavuklar. Keçiler de iki tane, koyunlar da. Hmm, acaba hani e, bunlar çok lazım olmuyor diye falan mı düşündü de böyle yaptı acaba, bilemiyorum ama yorumlarda yazarsan <laughs> sevinirim. E, belki de hani gerek görmemiştir. Altınını daha farklı şeylere harcamak istemiş olabilir. Böyle burada da daha fazla hani söyleyebileceğim bir şey yok. Evcil hayvanları çok fazla. Gerçekten bayağı almışsın bunları da. Umarım bakabiliyorsundur. <laughs> Ben bunlara bakamıyorum çok fazla. Onun için de almıyorum yani. Almayı tercih etmiyorum. Güle güle kullan. Gayet güzel. elli ikinci seviyedesin. Daha da seviyen ilerledikçe buradaki alanlarını da daha fazla açar. Daha güzel şeyler yaparsın diye umuyorum. Bugünlük videomuz bu kadardı. Şöyle ben kendi güzel evimle, önce şunları bir gönderelim. Ben şöyle kendi evimle şöyle size veda etmek istiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, yorumlanmasını istiyorsanız çiftliğinizin e, bu videonun altına, özellikle çiftlik yorumluyorum videosunun altına e, etiketinizi bırakırsanız, çiftliğimi yorumlar mısın diye belirtirseniz çok sevinirim. Çünkü bazen arkadaşlar mesela çiftlik etiketlerini veriyorlar ama ekleşmek için veriyorlar ya da benimkini istiyorlar vesaire. Ee, ama çiftlik yorumlanmasını istiyorum diye böyle çiftlik yorumlama videosunun altına belirtirseniz çok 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 mutlu olurum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.